Ne yazıyordunuz?
Mektup yazacağız.
Mektup. Güzel. Kime yazılacak mektup?
İşte sevdiğimiz birine.
E sen kime yazıyorsun?
Babama yazmayı düşünüyorum.
Senin baban neredeydi ya?
Libya'da işte çalışıyor.
Çalışıyor.
Ha doğru ya. E iyi, ne yazdın oku bakalım.
Hadi oku bakalım İsa.
Sevgili Peder Bey, nasılsınız? Afiyetlisiniz inşallah. Bizleri soracak olursanız ben ve Valide Hanım pek mesut ve bahtiyarız. Tek sıkıntımız zat-ı âlinizin yokluğu.
Oho. Albayıma bakılırsa senin baban Libya'da işçi değil, Eflak Boğdan prensi, ben sana söyleyeyim.
Ne yani? Biz çocuklarımıza babasına saygı ve sevgiyi öğretmeyelim mi yani?
Ya öğretelim albayım, öğretelim de. Bu da olmaz canım, ne yaptın sen de yani. Neyse. Hadi yaz bakalım. Sevgili babacığım. Nasılsın? İyi misin? Ben çok iyiyim. Yokluğunda anneme çok iyi bakıyorum.
Pardon Poyraz abi. Devam.
Umarım sen de gittiğin yerde çok iyisindir. Sen gittiğinden beri hayat çok zor be baba. Keşke hiç bırakıp gitmeseydin bizi. Gitmeseydin belki de o yağmurlu pazartesi sabahından sonra balkonda öyle kurutulmuş biber gibi beklemezdim. Yolunu gözlemezdim.
Belki de geri döneceğini söylediğimde, bizi terk etmediğini söylediğimde Manav Şükrü'nün kekemoğlu benimle dalga geçemezdi.
Poyraz abi, iyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Sen yaz oğlum, bir şey yok. Gitmeseydin belki de hayat bana bu kadar kötü davranamazdı be baba. Ben seni çağırırdım. Sen de hayatın ağzını burnunu kırardın.
Poyraz evladım, sen yorgunsun. Hadi çık biraz dinlen. He? Hadi.
Yorgunum albayım. Doğru söylüyorsun, yorgunum.
Ya.
Ben yaşamaktan yoruldum artık. O kadar yoruldum ki ölmeye bile gücüm kalmayacak diye korkuyorum. Hadi iyi geceler.